Herkese merhabalar dostlar. Sarp Arıkan ben. Ee, dün iki tane kayıt atmıştım kanala. Bir tanesi Microsoft Word'un tasarım e, menüsüyle alakalıydı. Bir diğeri de N V D A'nın girdi hareketleriydi. Şimdi bunları tekrar oluşturup e, sizlere ulaştırıyorum. Çünkü birkaç kişiden e, sesin çok kısık olduğuna dair bir geri bildirim aldım. E, baktığımda da mikrofonumun noise cancellation özelliği aktif olduğu için onu devre dışı bırakarak e, kaydın size daha net bir şekilde ulaşmasını e, hedefliyorum. Geri bildirim verirseniz ona göre tekrar düzenlemeler yapabiliriz. Şimdi Word'ün Jaws ile Microsoft Word kullanımının beşincisinde sizlerle tasarım menüsünü paylaşmıştım.
Belge bir Word.
Tasarım menüsüne baktığımızda hemen şöyle
Menü. Sistem. Öğeler arasında dolaş. Men. Bu iletiyor. Evet düğmesi. Hayır. Boşluk. Yazdır.
şöyle şunu geçelim.
Üst şerit. Ekle sek. Tasarım sekme.
Tasarım menüsü ne demiştik ki? Tasarım menüsü bir belgeyi oluştururken arka plan, efekt, kenarlık gibi özellikleri ayarlayabildiğimiz, nitelikleri ayarlayabildiğimiz bir menü grubuydu. Fakat bundan önce şöyle bir açıklama e, yapmış idik. Insert V yapıp e, şerit menülerini, sanal şerit menülerini devre dışı bırakırsanız ya da etkin halde de bırakabilirsiniz ama devre dışı bırakırsanız bazı içeriklere, alt menülere e, daha rahat erişebilirsiniz aslında. Şimdi devre dışı bırakırsanız daha rahat erişebilirsinizden kasıt ne? Peki tam tersi daha rahat erişim için uygun seçenek değil mi sorusu aklınıza gelebilir. Evet, uygun seçenek gibi görülebilir. Çünkü bunun amacı menülerin e, klasik ofis menülerine benzer bir yapıda kolaylıkla yukarı aşağı ve sağ sol yön tuşlarıyla erişimi sağlanması hedeflenmekte idi. Fakat bazı menü öğelerine erişimde problem olabiliyor e, zaman zaman.
Escape. Menüler.
E, bunu etkin hale getirip devre dışı bırakmak adına Word programı etkinken Insert V'ye basıyoruz.
Seri ayarlar Word iletişim kutusu. Microsoft Word belgesi yazınız.
Sonra arama alanında seri ayarlar kısmında şerit,
E, Ş, I, R, D. Eşit, V, D, R, I, Ş, E, boşluk, Ş, E, R, I, D, şerit.
şerit yazıyoruz.
Bir arama sonuçları liste kutusu. Sanal şerit menüsü işaretli değil. Genel.
Evet, sanal şerit menüsü işaretliyse işaretini kaldırabilirsiniz ya da kullanım deneyiminize göre işaretli bırakabilirsiniz. Ama tavsiyem işaretsiz olmasından yanıdır.
Escape.
Peki gelelim şimdi tasarım menüsüne. Ekle menüsünden bahsetmiştik önceki kaydımızda.
Menü. Sistem. Öğeler ara. Escape. Escape. Yazın. Escape. Üst. Ekle sek. Tasarım sekme.
Şimdi tasarım sekmesindeki aralık çubuğuyla alt menülere bakalım.
Boşluk. Menü. Temalar alt menü. Bu şeritteki
Temalar alt menüsünde karşımıza çıkan ayarlar şu şekilde.
menüler kapatıldı. Temalar tablo. Ofis düğmesi seçildi. Sol.
Ofis programı ile birlikte e, bir A dört görünümündeki metnin, yani yapının arka planını farklı efektler uygulayabiliyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin daha pürüzlü, yani hissi anlamında e, görme engelli bir birey olarak anlatabilmek adına. Diyelim ki elinizi e, farklı zeminlerde e, dokunduğunuzu düşünün. Farklı zeminlere dokunduğunuzu düşünün. İşte burada da arka planı e, farklı renklerde, farklı derinlik dediğimiz e, nitelikte e, bazı efektlerin yer aldığını düşünebilirsiniz. E, bunlar e, işte A dört metin içerisine, ark, arka planına daha doğrusu uygulanabiliyor.
Galeri düğmesi.
Bakalım.
Geçmiş yap. İyon düğmesi. İyon toplu nokta. Organik düğmesi. Yüzeyler düğmesi. A gözü düğmesi. Ana olay düğmesi. Berlin düğmesi. Çerçeve düğmesi. Damask düğmesi. Damla düğmesi. Devre düğmesi.
Yani öyle ki e, dama görünümü gibi bir sürü görünüm var.
Galeri düğmesi. Kar. Metropolitan düğmesi. Paket düğmesi. Rozet düğmesi. Sabun düğmesi. Temel düğmesi. Uçak izi düğmesi.
E, bir sürü seçenek var. Tabi bunlar görsel anlamda bir takım e, güzellikler ekliyor. Bu pencerede tab'la gezelim
Menü. Şablondaki temaya sıfırla. Öğe. Temalara göz at nokta nokta nokta. Alt. Geçerli temayı kaydet nokta nokta. Menüler kapatıldı. Temalar tablo. Ofis düğmesi seçildi. Menü. Şablondaki temaya sıfırla.
gibi seçenekler var. Dediğim gibi burada zenginlik katmak isterseniz kullanabilirsiniz ama resmi belgelerde tabii bu çok kullanılmayabilir.
Escape. Üst şerit. Temalar alt menü. Yazınız. Escape. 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 Üst şerit.
Şimdi
Ribbon. Ekle sekme. Tasarım sekme.
tasarıma geldik.
Boşluk. Menü. Temalar alt menü. Bu şey. Menü. Alt menü. Stil kümesi düğmesi daraltıldı. Bu şeritteki
Yine stil kümesi de e, metnin, yani A dört yapının Word'de bir sayfanın e, farklı stillerde kullanılabilmesini, oluşturabilmesini sağlayabiliriz. Neyi kastediyoruz bakalım.
menüler kapatıldı. Belge düğmesi geçer. Yerleşik. Çizgiler aç parantez basit kapa parantez düğmesi. Çizgiler aç parantez belirgin kapa. Çizgiler aç parantez kapa parantez. Gölgeli düğmesi. Günlük düğmesi. Minimalist düğmesi.
İşte burada günlük e, yapısı gibi ya da e, yine şekilsel olarak çizgilerin ekranda yerleştirilmesi gibi.
Word iki bin on düğmesi. Bu belge. Belge düğmesi. Yerleşik. Çizgiler aç. Temel aç. Çizgiler aç para. Temel aç parantez kapa parantez düğmesi. Temel aç parantez basit kapa par. Siyah tire beyaz aç parantez numaralandırılmış kapa parantez düğmesi.
İşte örneğin numaralandırılmış e, şekilde metinler oluşturmak için hazır olarak bu şablonları kullanabilirsiniz stil anlamında.
Siyah tire beyaz aç parantez klasik kapa parantez. Siyah tire beyaz aç parantez büyük harfli kapa parantez düğmesi.
Ya da büyük harfli bir e, yapı oluşturabilirsiniz.
Siyah tire beyaz aç parantez Word kapa parantez düğmesi. Ortalanmış düğmesi. Minimalist düğmesi. Ortalanmış.
Yine ortalanmış bir metin içeriği oluşturmak için e, dilerseniz buradan da stil uygulatabilirsiniz. Başka ne var bu ekranda?
Menü. Varsayılan stil kümesi. Yeni stil kümesi ol. Menüler kapatıldı. Stil kümesi tablo. Bu belge. Belge düğmesi seçildi.
Yine yeni stilinizde kendiniz oluşturabiliyorsunuz.
Menü. Varsayılan stil kümesini sıfırla. Öğeler arasında dola.
Evet, burası da böyle.
Escape. Üst şerit. Belge bir tire Word. Menü. Alt menü. Stil kümesi düğmesi daraltıldı. Bu şeritteki kontroller arası.
Menü. Renkler alt menü. Bu şey.
Burada yine e, bir sayfanın renklerini belirleyebilirsiniz.
Yazı tipleri alt menü.
Kontrol Shift Y ile buraya ulaşabiliyorduk aslında. Yazı tiplerini ayarlayabilirsiniz. Yazı tipi rengi, üst çizgi, alt çizgi, üst simge, alt simge, birçok seçenek buradan ayarlanabiliyor.
Efektler alt menü. Alt
Yine e, metin içerisine efektler uygulayabilirsiniz. Bakalım neler varmış.
Menüler kapatıldı. Efektler tablo. Ofis düğmesi seçildi. Sol. Buğulu cam düğmesi. Parlak kenar düğmesi.
Mesela buğulu cam, parlak kenar,
Grunge doku düğmesi. Buzlu cam düğmesi.
buzlu cam gibi e, metninize hoş efektler ekleyebilirsiniz.
Ofis düğmesi seçildi. Escape. Menü. Üst şerit. Efektler alt menü. Filigran alt menü. Alt
Ee, yine filigran diye bir menümüz var. Burada da e, bir takım işte imza alanları gibi ya da e, bazı belgelerin acil nitelikli belge şeklinde ifadeler eklemek gibi birçok seçeneği buradan ekleyebiliyorsunuz.
Sayfa rengi alt menü. Alt
Sayfa rengi yine buradan ayarlanabilir.
Belge bir Word. Sayfa kenarlıkları nokta nokta nokta.
Sayfa kenarlıkları menüsünde ise özellikle kapak sayfaları oluşturmak için faydalı olabilir. Ee, bir sayfa içerisinde e, kenarlık ayarları yapabilirsiniz. Yani sayfayı çerçeveye alabilirsiniz adeta. O çerçevenin de kenarlarını kalınlık anlamında ayarlayabilirsiniz. Bakalım.
Ribbon. Tasarım sekme. Stil iki nokta. Kenarlık rengi aç parantez otomatik kapa parantez düğmesi.
Hatta kenarlık rengine kadar ayarlayabiliyoruz.
Genişlik iki nokta. Resim iki nokta. Açılır kutu. Aç parantez yok kapa parantez.
Mesela kenarlıklara resim uygulayabilirsiniz.
Üst kenarlık onay kutusu işaretli değil. İşaretlemek için
Hangi kenarı ekleyip kaldırmak istiyorsanız bu bölümden kaldırabilir veya ekleyebilirsiniz.
alt kenarlık onay kutu. Sol kenarlık onay kutu. Sağ kenarlık onay kutusu. Uygulama yeri iki nokta. Açılır kutu. Tüm belge. Seçimi değiş. Seçenekler nokta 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 düğmesi. Etkinleştirmek için boş.
Ve daha çok seçeneği yine buradan özelleştirebilirsiniz.
Tamam düğmesi. Etkinle.
Evet, burayı da geçelim.
Escape. Yazınız. Üst şerit. Ekle sekme. Tasarım sek boşluk. Menü. Menü. Renk. Yazı tipleri. Efektler alt. Filigran alt. Sayfa renk. Sayfa ken. Menü. Temalar alt menü. Bu şerit.
Evet. Arkadaşlar temalar menüsü bu şekilde. Buradan dediğim gibi, daha doğrusu tasarım menüsü bu şekilde. Buradan dediğim gibi birçok seçeneği yönetmenize olanak tanıyor Word.
Escape. Escape. Yazınız. Windows'te. Liste gör.
Evet, dediğim gibi tekrardan yeni bir anlatımda bir araya gelmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Anlatımlarla ilgili sorunlar yaşadığınızda bana Twitter'dan Sarper Arkan ulaşabilirsiniz ya da bana sarperarkan et gmail nokta com'dan mail atabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre kayıtlarımızı tekrardan sizlere ulaştırırız. Herkese sağlıklıca günler diliyorum.